İnsan insan derler idi, insan nedir şimdi bildim.
Sen on yedisinde başı duman duman bir kız, ben yirmi dört yaşında gönül gördüğü her güzelde nişanlı, öylesine bir şair, öylesine bir delikanlı.
Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim.
Ne de çabuk geçti günler değil mi?
Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazır.
Bu gece yılbaşı gecesi ve
Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Bu doğum gününde yanında olamadık hastalığımızdan dolayı. İnşallah bundan sonraki doğum günlerinde yine hep birlikte mutlulukla yine senin doğum günlerini kutlarız. İyi ki doğdun, iyi ki bizim babamızsın. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
Babacığım, sana şiir yazdım.
İnsan insan derler idi, insan nedir şimdi bildim.
İlk harflerine dikkat et, tamam mı? Kalbi güzel babacığım, adam gibi adamsın. Zambak gözü karın var, ırmaklarla çağlarsın.
Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim.
Mutlu olsun yeni yaşın. İyi ki benim babamsın. Oradaki iyi tabii anlamsız ama babacığım, doğum günün kutlu olsun.
Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazır.
Yeni yaşın sağlık, mutluluk getirsin inşallah. Seni çok seviyoruz. İyi ki bizim babamızsın. Seninle gurur duyuyoruz.
Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim.
Her zaman gurur duyduk. Ee, bu yıl yanında olamadık. Ee, malum durumlardan dolayı. Ama kalbimiz seninle, sizinle. Ee, İnşallah önümüzdeki yıl hep birlikte kutlarız.
Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan, canların kalbinde olan inanç nedir şimdi bildim.
Allah'ın izniyle. Allah'ım sağlıklı uzun ömürler versin sana, annene, hepimize, tüm sevdiklerine, tüm ailemize. Ee, seni başımızdan eksik etmesin Rabbim. Nice mutlu yılların olsun. seksen bin kere maşallah.
Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim. İnsan insan derler idi, insan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim.